Edirne'ye kara sınırı olan Bulgaristan'ın para birimi olan leva 9 Türk lirasını geçti. Edirne'de Euro ve leva bozdurarak lira alan Bulgarlar kentte bol bol alışveriş yapma şansı yakalıyor.
Giyim tekstil üzeri alıyorlar. Ayakkabı önemli şey değil. Bütün tekstil üzeri fazla fazla mal alıyorlar yani. İyi yani, işlerde normal yani, işlerde güzel, sıkıntı yok. İstanbul'dan geliyorum buraya. Yani alışveriş de burada normal, güzel yani. Paralar tabii değerli, paralar değerlendi biraz. Paralar değerli olmasa zaten bunlar gelmez ki. Paralar değerlendiği için biraz yoğunluk oluyor. Alan oluyor, iki çift alıyor, üç çift alıyor. Zaten onlar fazla götürmesi de yasaktır zaten. Fazla götüremiyorlar.
Cumartesi pazarında yoğun alışveriş yapan Bulgarlar, havaların ısınmasıyla özellikle yazlık tekstil ürünlerine rağbet gösterip tişört, şort ve kapri gibi ürünlerden aldı. Yazlık ayakkabı ve terlik de alan Bulgarlar 2-3 çift ayakkabı ile ülkelerine döndü.
Bu yoğunluk şimdi Haziran'ın geldi, Temmuz, Ağustos, Eylül'ün 20'sine kadar bu şekil gider. Ya toptancısı da var, tek olan da var ha. Yani ihtiyacına göre alıyorlar. Genelde peynir, zeytin, hani temel ihtiyaçlar, herkes ihtiyacını almaya çalışıyor. Ya normalinde o genellemeye bakmak lazım ona. Euro'ya göre hesaplıyorlar onu. Adamlar Avrupa Birliği'ne girdi. 60 kuruştan onun levası. 6 sene öncesi. 6, 2014, 8 sene öncesi pardon. 60-70 kuruştu.
Peynir, zeytin, kaşar gibi şarküteri ürünlerini de tercih eden Bulgar vatandaşları pazar esnafının yüzünü güldürdü.